Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni bir nokta paylaşacağız. Bir egzersiz videosu falan olmayacak. Daha çok vücudumuzdaki gizli noktaları bularak ağrılarımızı nasıl ortadan kaldırabiliriz hesabı o şekilde. Bugünkü noktamızı arkadaşlar ne için kullanıyoruz? Kullanacağımız olay, bacaklarınızda ağrılarınız varsa, kolum yoruldu, şey tutmaktan biraz aşağı çekeyim. Bacaklarınızda ağrılarınız varsa, bacak kaslarınızda çekilmeler yaşıyorsanız, kasılmalar varsa, bunun yanı sıra işte başka ne olabilir? Uyuşmalarınız varsa, işte fıtıktan kaynaklı olan ağrılarınız olabilir, ayaklarınıza dökülmüş ağrılarınız, siyatikten kaynaklı olabilir. Bunun yanı sıra işte kan dolaşımıyla alakalı problemleriniz olabilir, lenf dolaşımıyla alakalı problemleriniz olabilir. Bacak ve bacak üstüne bütün rahatsızlıklarla alakalı uygulayabileceğiniz bir yöntem diyebiliriz. Bu arada şöyle kamerayı aşağıdan tuttuğum zaman şuradaki bıngıldak mı diyorsunuz, hani ne diyorlar ona, o çıkıyor böyle, çok kiloluymuşum gibi gözüküyor. Hep eş dost öyle diyor yani, aşağıdan böyle tuttuğun zaman kamerayı kilolu gözüküyorsun ama yukarıdan böyle daha zayıf gibi duruyor. Size de yukarıdan göstereyim arkadaşlar. <laughs> Evet sevgili dostlar, ne yapalım, lafı da fazla uzatmadan hareketlerimize geçelim en iyisi. Bu arada sevgili dostlar şunu da söyleyeceğim, aklıma geldi. Şu gördüğünüz ısıtıcı, işte bazı hastalar bunun önüne oturuyor mesela, sırtını açıyor ve çok uzun süre bekliyor yani şeyden fayda göreceğini zannediyor. Hani bu gelen sıcaklıktan. Bu buradaki sıcaklıkla normal fizik tedavideki kullanılan sıcaklık aynı değil arkadaşlar. Onu birbiriyle karıştırmayın. Yani bu sıcaklık eğer vücudunuzda bir sinir hasarı varsa, sinirlerle alakalı probleminiz varsa çok fazla sıcağı sevmez. Romatizmal problemler de aynı şekilde çok fazla sıcağı sevmez. Bundan dolayı yani bu hatayı siz de yapıyorsanız yapmayın. Yani bunun önüne oturup hatta sırtını bile yakan hastalar var yani. Geçen mesela bir hasta geldi. Ondan sonra sırtına bir baktım. Aşırı derece böyle şeyden, sıcaklıktan dolayı beklemiş sürekli böyle saatlerce ve sırtını uyumuş kalmış, sırtı yanmış yani bu şekilde. Deri resmen paramparça olmuş. Aman aman diyeyim, dikkat edin yani. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Yani şöyle bir alet var mesela, ben bizim bir arkadaşım hediye etmişti, bir fizyoterapist arkadaşım. Siz de bunu internetten bulabilirsiniz. Bu vücudunuzdaki işte noktalara masaj yapmayı sağlayan bir şey. Tahta gibi bir şey. Artık ağaçtan yapılıyor ama hangi ağaçtan olduğunu bilmiyordum. Çınar ağacı olabilir. Ya da başka bir ağaç olabilir, bilmiyorum ben. Tam emin değilim. Bu göstereceğim şimdi. Yani size gösterdiğim noktalara masaj yapmak için bu tarz bir şey de kullanabilirsiniz. Yani bu tarz tahta bir şey de alabilirsiniz. İnternetten sipariş verebilirsiniz. Bunlar da etkili oluyor yani. Parmağınızı yormamak adına öyle söyleyeyim yani bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi noktamızı gösterecek olursak, şimdi çorabı çıkarmayacağım. Çok <laughs> görüntü bozukluğu oluşuyor. <laughs> Ondan dolayı çorapsız yapayım. Şey, çorapla yapayım pardon. Şimdi göstereceğim nokta şu bölge arkadaşlar. Şurası. Yani hani mesela şu ayağınızın şurada bir şey var ya. Bir topuk çıkıntı noktası var ya. Onun hemen alt tarafından başlıyor. Şuraya yani 3-4 parmak gibi bir şey diyebiliriz. O bölgede arkadaşlar bir noktamız var. Zaten o bölgeye basınca aynı böyle bir sinir acısı hissedebilirsiniz. Yani şu mesela şurada hemen o çıkıntının altına bastığınız zaman orada bir sinir şeyi yaşayabilirsiniz, ağrısı yaşayabilirsiniz. İşte noktamız tam olarak da orası. Yani o noktayı bulduğunuz anda doğru yerdesiniz. Buraya bastıracaksınız arkadaşlar. Yani siz mesela çorapta, şu anda çoraptan kaynaklı olmuyor ama siz mesela ayağınızın altına böyle masaj yağı gibi bir şey alıp mesela masaj yağını sürüp şu şekilde parmağınızla aşağıdan yukarıya doğru yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da yukarıdan aşağı, ama yukarıdan aşağı çok fazla sağlıklı olmuyor. Siz aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde yapabilirsiniz. O ağrıyı hissetmeniz lazım. O sinir ağrısını hissetmeniz lazım. Ya da şu şekilde o noktayı bulduktan sonra yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Sağ sol yapabilirsiniz. O bölgeyi palpe edebilirsiniz. Yani o bölgeyi hareket ettirebilirsiniz. Ne olacak bu şeyi yaptıktan sonra? İşte eğer işte ayağınızda mevcut bir sinir blokajı varsa, sinir hasarı varsa, kas kasılması varsa, işte tendonlarla ve ligamentlerle alakalı bir sıkıntınız varsa, işte beyne buraya bastırarak o bölgeyi düzenlemesine yönelik, işte o bölgeyi iyileştirmesine, sıkıntılı olan bölgeyi iyileştirmesine yönelik bir sinyal göndereceksiniz. Ve bu sinyal doğrultusunda beyniniz oraya daha fazla ilgi göstermeye başlayacak ve oranın iyileşme sürecini hızlandıracak. Yani siz, örnek veriyorum, tedavi alsanız bile buraya bastırdığınız takdirde eğer siz bir ayda, iki ayda faydasını görecekseniz bunun, bu süreyi bir aya çekeceksiniz. Belki de birkaç güne çekeceksiniz yani. Çok önemli diyebilirim bu noktada. Bundan dolayı bunu ciddiye alabilirsiniz yani. Bu şekilde. Şuraya dediğim gibi bastırıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Böyle yapıyoruz. Şu aletle de mesela aynı parmak hissiyatı var zaten. Bu alet alırsanız, yani sipariş verirseniz görürsünüz. Ben bunu satmıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İnternette arayın işte yani masaj tahta şeyi diye o şekilde.
Masaj aleti diye, parmak masajı diye aratabilirsiniz. Bu şekilde şöyle ileri geri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle aşağıdan yukarıya doğru faydasını görürsünüz. Şöyle yuvarlak yapabilirsiniz. Aşağı yukarı, aşağı yukarı ve yuvarlak yapabilirsiniz. Buradan faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra ağrılarınız geçici olarak artabilir ya da azalabilir. Bu sürece işte vücudun reaksiyon süreci diyoruz. Vücut reaksiyon sürecine giriyor. Ve eğer vücudunuzda bir değişiklik oluyorsa mesela bu uygulamayı yaptıktan sonra o zaman iyiye yönelik bir hareket, bir durum diyebiliriz. Çünkü vücut iki şekilde react ediyor kendisine. Ya ağrıyı daha fazla hissediyorsunuz o an için ya da ağrı tamamen azalıyor o şekilde. Bu iki süreci de iyileşme süreci diyebiliriz. Ağrı artıyorsa da korkmayın arkadaşlar. Geçici bir ağrı. Yani geçici bir ağrı sürecidir. Ve geçtikten sonra yerine genellikle iyileşme sürecini başlatır yani bu şekilde. Bunu da buradan söylemek istedim arkadaşlar. <laughs> Yine başka başka noktalarda paylaşabiliriz. Ya da siz sorunlarınızı yazabilirsiniz. Mesela bu bacağımda kasılma var dedi bir arkadaş. Onun için bacakta kasılma üzerine bu noktayı paylaştım. Vücudumuzda daha birçok nokta var. Siz de eğer başka problemleriniz varsa yazabilirsiniz. Biz de ona yönelik bir çalışma yapabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da internetten bulabilirsiniz. Bu şekilde. Ya da soran arkadaşlara nereden aldığımı da söyleyebilirim. Hiçbir problem yok. Ben kendim satmıyorum. Bu şekilde öyle diyebiliriz. Ne diyelim o zaman? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dileyelim arkadaşlar. Sağlıcakla ve mutlu kalın arkadaşlar.